Özellikle endeksimizi ne kadar çizsek de, ne kadar Fibonacci yapsak da, ne kadar işte şuradan keser, buradan düşer, burası destek, burası direnç desek de ya var bir hesap kitap. Analistler, aracı kurumlar, bankalar o önerdikleri hisseler arasında öyle güzel sektörler var ki hani bu düşüş esnasında bile bu hani ayı piyasası demeyelim de şuna, hani ne yazık ki şu testere piyasasının bozulup aşağıya sarkmasında bile hani bugün biraz toparladılar ama şöyle bir bakıyoruz da öyle güzel güzide şirketler, bizim de takip ettiğimiz, belki de ya acaba alsak mı dediğimiz şirketler öyle güzeller ayakta durmuş ki hani belki 400 tanesi, biz tüm endeksimizde bulunan 560 şirket arasındaki 400 tanesi düşerken hani 100-150 tanesi ayakta durmuş, güzel göstermiş performansını ve geçmiş 7-8 aylık döneme baktığımızda hiç de öyle tarihi zirvesinden %20-30 aşağıya düşmüş şirketler de değil bunlar. Bunlara da hani analistler, aracı kurumlar sürekli olarak 2025 yılı için önermeye devam ediyorlar. Arkadaşlar 2025 yılında eğriye eğri doğruya doğru enflasyonumuz devam edecek. Bu yüksek faiz ortamı devam edecek. Yüksek faiz ortamında, yüksek enflasyon durumunda hani bu perakende marketçilik sektörleri, hani bu GSM sektörü, hani bu havacılık, ulaştırma, hani aşırı derecede düşen otomotiv sektörü bile halen aracı kurumlar tarafından, bankalar tarafından önerilmeye devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda bakın, borsa filozofunun da bizlerle sosyal medyada paylaştığı Turkcell, Tüpraş, Mavi Giyim. Ne kadar düştü değil mi Mavi Giyim? Herkes şaşırıyor şu an baktığında. Astor, enerji sektörünün hani ilk halka arz olduğunda ya uzun vade biriktirebileceğimiz bir hisse diye bizim gözümüze gözümüze sokulmuştu. Ne yazık ki o furya bittikten sonra enerji sektörünün komple düşmeye başlayınca ne yazık ki o da dipler gördü diyelim. Tofaş, Türk Hava Yolları ölmez bitmez sektör değil mi bizim havacılık sektörü? Ülkemizde ve belki de dünyada ikinci, üçüncü, ülkemizde birinci havacılık sektöründe Coca-Cola içecek. Ne kadar boykotlar da yese, ne kadar da ülkemizde hani tartışmalara da neden olsa Coca-Cola gidiyor kardeşim. Gidiyor yani. Ereğli Demirçelik dönemsel bir sıkıntı atlatıyor. İnşallah yavaş yavaş geçecek. Ülker, Ford, ah Froto ve Migros ticaret arkadaşlar. Migros'ta özellikle yeni yapılanmalar var. Bu Migros yemekti, Miyon'du, yeni ticari söylemler, elektrikli araçlar, bunlara dikkat etmekte yarar var. Dediğimiz gibi analistlerin 2025 yılı tercih ettiği Al dediği hisseler arasında sektörler öne çıkıyor. Bu sektörlerde işte dediğimiz gibi GSM sektörü var, havacılık sektörü var, otomotiv sektörü var, perakende gıda hiç bitmez özellikle enflasyon ortamında. Bence bu şirketleri takip etmekte yarar var. Zor değil. Her zaman konuştuğumuz, her zaman bizim de takip ettiğimiz, her zaman buradan da sizlerle paylaştığımız bu şirketlerde yüksek enflasyonist ortamda bence her ne kadar bir durağanlaşma olsa da, bir düzeltme durumu olsa da tekrar yükselişe geçecektir. Dediğimiz gibi takip etmekte yarar var. Biz buradayız. Görüşürüz.